Merhaba çocuklar. Bugün altıncı sınıf matematik üslü sayılardan biraz soru çözümü yapacağım. Soruları değişik soru bankalarından yazdım defterimize. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz dört üzeri dört. dördün dördüncü kuvveti. dört üzeri dört ifadesinin yarısı kaçtır diyor. Yani bizden bunu hesaplamamızı istiyor. Zaten bunu ezbere bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu? dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört eşittir diyelim. Birinci dört ile ikinci dördümüzü çarptık. on altı. İstersek şöyle yapabiliriz. üç ile dördü de çarparız. on altı. Sonra on altı ile on altıyı bir yerde çarpmamız gerekiyor. Hemen şurada on altı ile on altıyı çarpalım. altı çarpı altı otuz altı, elde var üç. altı, üç de burada dokuz. altı ve bir. Toplarsak evet arkadaşlar, kaçmış sonucumuz? iki yüz elli altı. Bizden bunun yarısını istiyor. iki yüz elli altıyı bir de ikiye bölelim. bir kere iki, beş aşağıya indi. iki kere iki dört. altıyı aşağıya indirdik. sekiz kere iki on altı. Demek ki sorumuzun cevabı yüz yirmi sekizmiş. Birinci sorumuz bu. İkinci sorumuza geçelim. iki üzeri yedi sayısından küçük olacak en büyük doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi iki üzeri yedi sayısını da iki üzeri ona kadar ezberleyin demiştik. iki üzeri yedi sayısı arkadaşlar iki çarpı iki çarpı iki, üç oldu. dört, beş, altı, yedi tane ikinin çarpımı. Sırayla gidiyoruz. iki ile iki çarptık dört. dört ile ikiyi çarptık sekiz. sekiz ile ikiyi çarptık on altı. on altı ile ikiyi çarptık otuz iki. otuz iki ile ikiyi çarptık altmış dört. altmış dört ile ikiyi çarptık yüz yirmi sekiz. Bizden istediği bu değil. Bu sayıdan küçük olacakmış en büyük. yüz yirmi sekizden küçük olan en büyük sayımız yüz yirmi sekizin bir gerisinde olan kim var? yüz yirmi yedidir. İkinci sorumuz da bu şekilde. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar yan taraftaki boşluğa doğruysa D, yanlışsa Y yazacağız. iki üzeri beş eşittir otuz iki diyor. iki üzeri beşi bakalım. iki üzeri beş kaçtı arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. E, gerçi burada da yapmıştık. Bakın yukarıda da yapmıştık. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. Evet. otuz iki D yazdık. üçün üçüncü kuvveti ya da üçün küpü yirmi yediye eşitmiş. Bakalım. üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Bu da doğru. beşin karesi on mu diyor. beşin karesine bakalım. beş çarpı beşten yirmi beş.
Yanlış. birin altıncı kuvveti, hatırlarsanız bu bir kuraldı. birin bütün kuvvetleri birdi arkadaşlar. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir diye yazsak da sonuç bir olacak. Yani bu da yanlış olacak. İlk üç sorumuz bu şekildeydi. Geçelim diğer sayfamıza. Dördüncü sorudayız şimdi. Sayılarını sıralayın diyor. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Birinci sayımız dördün küpü. dördün küpü nedir şimdi? dört çarpı dört çarpı dört. Birinci dört ile ikinci dördü çarptık. on altı. on altı ile de dördü çarparsak arkadaşlar burası altmış dört olacak. dördün kuvvetlerini de ezberleyecektik. Dersin sonunda onu da söyleyeceğim tekrardan. üçün dördüncü kuvveti üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Birinci ile ikinciyi çarptık dokuz. üç ile dördü çarptık dokuz. Bir daha çarparsak seksen bir. ellinin birinci kuvveti, her sayının birinci kuvveti bir kere yazdık. Kendisine eşittir. doksan dokuzun sıfırıncı kuvveti de arkadaşlar bir. O zaman en büyük seksen bir, yani üç üzeri dört büyüktür. altmış dört yani dört üzeri üçten, o da büyüktür. elli üzeri birden, o da büyüktür. doksan dokuz üzeri sıfırdan. Sıralamamız da bu şekilde. Dördüncü sorumuzu da bitirdik. Beşinci sorumuza geçtik. Yukarıda verilen üslü ifadeler olduğuna göre demiş arkadaşlar. A artı B'nin parantez içinde yazmış. Kuvvet olarak da A eksi B yazmış. İfadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi buraya bakarsak üç çarpı üç çarpı üç, üç, üç. Kaç tane üç yazılmış buraya? beş tane. O zaman burası üç üzeri beş olacak. Yani A sayımız beş. Aşağıya bakalım. beş çarpı beş çarpı beş. Kaç tane beş yazılmış? üç tane. O zaman burası da beş üzeri üç olacak. Yani A'yı beş, B'yi üç bulduk. O zaman parantezin içinde beş ile üçü toplayacağız. Sonra üstüne de beşten üçü çıkardık. Devam edelim. sekiz oldu. Yukarısı da iki. sekizin ikinci kuvveti de sekiz çarpı sekizden altmış dört olacak. Beşinci sorumuz bu şekilde. Altıncı sorumuza geçelim. Aşağıda verilen sayılardan hangisi altmış dörde eşit değildir diyor arkadaşlar. Bakalım iki üzeri altı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Evet, iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Buraya kadar sekiz etti. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Bu tarafta sekiz etti. sekiz ile sekizi çarparsak da altmış dört. A şıkkı değil. B şıkkı sekiz ile sekizin çarpımı altmış dört. Bu da eşit. C şıkkı on altı ile on altıyı çarpıyoruz. on altının karesini arkadaşlar E, bu da ezberleyeceğimiz kuvvetlerden bir tanesiydi. on altı ile on altının çarpımı yan tarafta çarparsak iki yüz elli altı eder. Yani altmış dörde eşit değil. D şıkkı dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarparsak altmış dört. Bu da altmış dörde eşit oldu. Yedinci sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Evet, birden başlayalım. iki yüz altmış beşin sıfırıncı kuvveti arkadaşlar sıfır hariç her doğal sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Bu taraf bir. Bakalım sıfırın beşinci kuvveti sıfırın sıfır üstü sıfır hariç sıfırın bütün doğal sayı kuvvetleri de sıfırdı. E, sol taraf bir, sağ taraf sıfır. Bunlar birbirine eşit değil. Bir yanlış. ikiye geçelim. sekizin ikinci kuvveti sekiz çarpı sekizden altmış dört. ikinin sekizinci kuvveti diyor. Onu da arkadaşlar şurada hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. Buraya kadar dört tanesi on altı etti. Bu dört de on altı eder. on altı ile on altının çarpımını yukarıda da yapmıştık. iki yüz elli altı. Bu taraf iki yüz elli altı etti. altmış dört iki yüz elli altıdan büyük mü? Bu da yanlış. beşin üçüncü kuvveti beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. Bir daha beş ile çarptık. yüz yirmi beş. on ikinin karesi. on iki ile on ikiyi çarpıyoruz. iki kere iki dört. iki, iki, bir. Bu da yüz kırk dört etti. O zaman arkadaşlar yüz kırk dört yüz yirmi beşten büyük olduğu için doğru olan yalnız üç doğrudur. yedi tane soru çözümü yaptık. Bundan sonraki e, dersimde de ezberleyeceğimiz kuvvetleri tekrar edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra üslü sayılar konumuzu bitirmiş oluyoruz. E, siz de kitaplarınızdan e, ilk konumuz üslü sayıları e, çözerek bitirmeye çalışın bakalım.